Bak.
Siktimin çocuğu. Lan kes seni siktimin sen kimsin şimdi sen dinleyeceğim anasını siktimin çocuğu.
Bak iyi dinle orospu çocuğu. Bak orospu çocuğu iyi dinle beni. Çok çok iyi oynuyorsan kendin oyna,
Ananı bacını
Görüş sağlıyorum.
tamam mı?
çocuğu.
Siktir. Orospunun evladı seni.
Amına kodumun dölü seni. Oynamayı bilmiyor gelmiş burada konuşuyor. Bir de kardeşim diyor.
Ulan oynamayı...
Ya kes amına kodum çocuğu ya.
Ya bir sus Sova ya.
Ulan yarram oynamayı bilsen baksana skor tablosu.
Amına nerede veletler var? Nerede veletler var amına koyayım ya vallahi billahi.
Dolduruyorum.
Bak bak iyi dinle. Burak Tok, ismim Burak, soy ismim Toker, tamam mı? Instagram'dan ekle, veletimi göstereyim sana.
Sen Burak sen Burak. Ananı bacını nerede oturuyorsun sen?
İyi bilirdik.
Bak, İstanbul Gazipaşa Bağlarbaşı Mahallesi'nde oturuyorum.
Nerede o?
İsmim Burak, soy ismim Toker.
Ben de Bağlarbaşı'nda oturuyorum ama Bursa Bağlarbaşı'nda oturuyorum.
Gömdük.
Gel ananı
Tamam. İsmim Burak, soy ismim Tokal.
5'te 3.
Ekle seni Bursa'ya gömmeyen orospu çocuğudur. Hadi anasını siktim.
Bir düşman kaldı.
Delikanlıysa.
söylemezsen ben size ananı sikerim, tamam mı lan?
Spike
Tamam.
Bak 0538 509 50 31 aramazsan
yerleştirildi.
Ha, sen oğlum öyle numara vermeyeceksin.
götünü sikerim hadi.
Geleceksin. Adres veririm sana, gel.
Kardeşim bak sana diyorum ki İstanbul Gazipaşa'da oturuyorum.
Bak kardeşim deme bana. Bana kardeşim deme.
Ya senin ben ananı avradını sikim. Telefon numarama kadar veriyorum.
Orospunun çocuğu. Bana bir de burada amına koyayım meydan okusun. Sen kimsin lan amına koydum çocuğu?
Ha, ulan telefonun 24 yaşındayım.
Yaşın kaç senin? Ya yaşın kaç senin?
24 yaşındayım. Senin kaçtın yarram.
Ben de 25 yaşındayım amına koyayım.
Tamam ananı avradını sikim seni o zaman orospu
Orospunun çocuğu. Senin ananı bacını sikim harbi.
Spike imha edildi.
çocuğunu.
Gelmiş burada ötüyorsun amına koydum çocuğuna bak. Sen kimsin amına koyayım ya?
Bak kardeşim, bak şimdi bak şimdi son.